He?
Yeni taşı iyi mi dayı?
Yeni taş.
Spiral taşı.
Fena değil.
Bir döşemeci dahi.
He.
Benim döşemeciyim diyor.
İyi, ne güzel olmuş işte.
Benim döşemeciyim diyor.
Zaten yapıyor bu işi ya.
Ben halı dokuları ama benim o ustam Berkan, haberiniz olsun.
He. Olabilir canım. Herkes birbirinin ustasıdır. Bu dünyada öyle. <laughs> Civciv Hasan mı usta? Nasıl dayının inşaatını beğendin mi Berkan? İyi, şapı düzgün atmış sıkıştırınca. Güzel. Şurada Kılan'ın Toros Dağı manzaraları.